Bir konu da şu, piyasadaki bu bir konu daha, yani aslında Türk insanı için geçerli bir konuyu konuşayım ben. Türk esnafı için. Anadolu'ya çıktığımızda birçok esnafımız, birçok üreticimiz, birçok ticaret erbabı nasıl çalışıyor? Bunu bir hatırlayalım. Bunun bir, çünkü büyük şirketlerdeki bu döviz kurunun bu etkisini yazdık. Peki bunun KOBİ'lerdeki, KBİ'lerdeki, küçük işletmelerdeki etkisine bakalım. Şimdi eline para geçiyordu birçoğunun. Faizle işi olmayanlar inançları sebebiyle, ki ağırlıklı böyle çoktur.
Önemli illerde Türkiye'de böyle bir yoğunlaşma vardır.
Evet, çok vardır. Şimdi buradaki insanlarımız elindeki parayı ya altın alıyordu ya döviz alıyordu.
Aynen.
Böyle koruma yöntemine geçmişti. Yarın harcaması olunca da altınından dövizinden dönüp ilgili harcamasını yapıyordu. Çünkü faizden uzak duruyordu. Şimdi zaten faizden uzak duruyor. Kur da değerlenmiyor. Bu sefer elinde bir köşeye ayırdığı para, belki altından mutlu oldular ama altında da bir seviye vardır. Oraya gelince o da kilitlenecek. Değil mi? Daha yukarıya gitmesi zor. Şimdi bu böyle olduğunda vatandaş ne yapacak? Oradaki vatandaş ne yapacak? Buradaki finansal darboğazın. Bir diğer konu kredi tarafı. Şimdi kredilerde de kısıt var. Çıksanız hadi kısıt yok diyelim. Çıktınız bir kredi, işte bireysel kredi istiyorsunuz, 80 faizler konuşuluyor. Efendim bir ticari kredi istiyorsunuz, 70-60 faizler. Şimdi geleceğe bakan bir firma şunu düşünüyor. Ya diyor peki ben alayım. Hadi 60 olsun faiz. 160 lira olarak ben bunu geri ödeyeyim. Peki. Abi ben buna bir 60 lira kazandırabilecek miyim? Bir, iki benim satışlarım önümüzdeki dönem ne kadar artacak? Ekonomide yavaşlama bekleniyor. Yani hem kar marjının daralacağı hem de finansman maliyetlerinin artacağı bir sezona giriyor. Öbür tarafta bunun için
Belki cironun da azalacağı.
bu işte ciro dediğim o kar marjı nereden daralıyor? Ciro daraldığı için aslında. Hem de şeye gidiyor baktığımızda ben bir de altına dövize koyuyordum paramı. Oradaki şey de daralıyor.
Makas da daralıyor.
O daraldı, bu daraldı, bu daraldı, bunun maliyeti arttı. Üstüne bir de işte ekstra zamlar falan gelecekse ha diyor yani ben zam yapmaya devam edeyim. Şimdi hangi yönü seçecekler? Bunu bir izlememiz lazım. Diğer bir konu bütçe tarafı işin. Yani biz evet para politikası çok doğru işliyor. Çok güzel. Faizi doğru yere kurduk. Diğer makro önlemleri aldık. İşte kredileri yavaşlattık. Piyasadaki likiditeyi çektik. Bakalım neler oluyor diye baktık. Kısıyoruz. Kredi kartları taksitlerini azaltalım dedik diyelim. İşte kredi vadelerini de kısaltalım. Hani her şeyi önlemleri uygulamaya başlayalım. Ondan sonra dövizi daha kontrollü Türk lirasının biraz daha değerleneceği bir yapıya getirdik. Peki bütün bunlar tamam. Maliye politikası tarafı ne olacak? Yani bugün maliye politikası tarafında mesela ben çok ciddi önlemler bekliyorum. Ama neyi konuşuyorum ben? Ne harcayacak bizim bütçemiz? Şimdi bir kere deprem harcamaları elzem, bunu yapmamız lazım. Hani o vatandaşları açıkta mı soğukta mı koyacağız? Yani o inşaatlarını yapamaz. Bütçe buraya ciddi para harcanması lazım ve bu gerekli yani. Ve bunu söylediğiniz zaman kimse size ya bu enflasyon yaratacak dediğinizde abi yaratsın ama bu insanlar sokakta kalmasın der herkes, değil mi? Yani bunda bir şey yok.
Tabii canım, tartışılacak bir yanı yok mu?
Daha şey. Dolayısıyla bu harcamalar yapılacak. Ama bu harcamaların yanında doğalgazda, elektrikte bunlar çip desteklendi bütçeden. Bu destekleri öne mi alacağız? Bu destekleri hane halkının üzerine mi bırakacağız? Yoksa bütçeden bu devam mı edecek? Bunu biz hane halkına yansıtırsak hemen enflasyon rakamının üzerine binecek. Yansıtmazsak bütçede sıkıştıkça sıkışıyor, büyüdükçe büyüyor. Bir diğer konu resmi ücret artışları diyelim. Şimdi Temmuz ayına geldiğimiz zaman devlet memurlarına, emeklilere bir enflasyon düzeltmesi yapılmayacak mı? Yani nasıl yapılmayacak ya da yani? Şimdi siz de öyle bir enflasyon düzeltmesini yaptığınız zaman bu memur maaşlarının daha yukarıya taşıdığında özel sektöre asgari ücret zammı gelmese bile şeyi nasıl yukarıya taşıyacaksınız? Yani bu oradaki adam 40 alıyor, ben nasıl 20 alırım demeyecek mi? Yani özel sektör nasıl personel alacak? Özel sektör de bu zamları bir şekilde yapmak durumunda belki kalacak önümüzdeki dönem. Yoksa kamuya eleman kaybedecek. Şimdi bu döngüler var. Bunların da kırılması lazım. Bir diğer konu senin söylediğin işte turizm sezonu. Yani ya ne olacak, her sene yaşıyoruz biz bu turizm. Ya evet de bu talebi canlı devam etmesini sağlayacak bir şeydir sonuç itibariyle.
Ya onu yaşıyorsun, ne olacak ki diyorsun diyorlar.
Hı-hı.
Onun peşine okul sezonu geliyor. O ayrı bir talep ama ne olacak ki falan. Onun peşine Kasım'daki Black Monday, Friday, Saturday.
Geliyor. Geliyor.
Ondan sonra yılbaşısı.
Yılbaşısı.
Ondan sonra Ocak'ta vergileri. Ondan sonra Ramazan'ıydı.
Evet.
Ondan sonra bayram. Bitmiyor ki. <laughs> Yani
Bu kendi içimizdeki bu süreçleri ve bu dinamiklerin enflasyon üzerine neler yaratacağını bir görmemiz de lazım.
aynen öyle.
Yani sadece böyle bakamıyoruz. Yani bu resimler ve burada çözülmesi hali hazırda kuru korumalı mevduatlarla ilgili bir 125 milyardan çok büyük başarı. 70 milyar dolara kadar belki totali geldi. Gerçekten ciddi başarı. Buna rağmen bunların ödenmesine rağmen rezervler arttı. Büyük başarı. Yani aslında program gerçekten iyi gidiyor. Gerçekten çalışılıyor. Arkasından gelen şeylerine bakıyoruz ama çözülmesi gereken öyle dinamikler, öyle psikolojiler var ki işin üzerinde. Bunlar yolda işte o taşlı dediğimiz, dalgalı dediğimiz şeyi getiriyor bize.
Bir de sorunlar yumak halinde. Yani önce sorunu buluyorsun. Sorunu biliyor olsan bile çözmesi önce bir ayıklaması. İşte birine bir şey yapıyorsun, oradan verdiğin ilaç öbür taraftan çıkıyor falan. Hani işleri o kadar çok karıştırdık ki gerçekten insanların bu kadar çabuk programdan bir sonuç beklemesi ya da yani ne beklediklerini de Bilmiyorum. Yani faizi artırdığınız günün bir ay sonrasında enflasyon 30 olmayacak.
Evet.
20 olmayacak. Çünkü enflasyon zaten son 3 senede geldi buralara. 2 yıldır, yani son 5 senedir falan çift tane enflasyondayız diye hatırlıyorum ben ortalamada.
%12 2018-19'da vardı sanki ya öyle bir şey yani.
Ortalamada evet, son 5 yıldır falan ben ona bakmıştım.
Hı hı.
Yani bu çok uzun bir süreçte geldik. Yani düşmesi de çok zor. Bir de yani enflasyonun bozulması, algının bozulması öyle çok kolay terse dönecek bir şey değil. O nedenle ben programda çok sadık ve sert, agresif kalmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve programın en kilit oyuncusunun mevduat faizleri olduğunu düşünüyorum. Yani halkın mevduat faizlerine çok büyük bir şeyi var. Ne diyeyim, hassasiyeti var.
Çok bizim ülkemizde değerli bir ürün aslında, değil mi? Yani artık kanıtsanmış ve işte herkes mevduat, banka banka gezen insanlar var. Senin mevduatın kaç, senin mevduat oranın kaç diye.
Evet. O bir dönem vardı. Ben ilk işe başladığımda, yani 15 yıl önce.
Hı hı.
Sonra o bir ara bir durdu. Niye durdu? O ara çünkü FX falan başka şeyler patladı. FX piyasası dalgalandı. Ondan sonra hisse senedi piyasası oldu. Mevduat faizleri zaten politika faizi garip garip yerlere gidince mevduat faizi de geldi. Şimdi mevduat faizleri toparlandı ama ben gerçekten biraz insanların alternatif başka bir şey yaparken belki bunun yatırıma da ucu dokunacak ama reel olarak burada mevduat faizinin biraz can yakıcı düzeylere gelmesini istiyorum. Reel olmasa bile en azından nominal, hiç bileşini falan karıştırmaya gerek yok. Kafa karıştırmaya. Yani basit olarak da hani algı açısından biraz rahatsız etmesi lazım. Dönem dönem duyuyoruz. Mevduat faizlerinde dalgalanma var, likit de artıyor, piyasada düşüyor. İşte Merkez Bankası hemen başka operasyonlarla onu desteklemeye çalışıyor. Bir de yani bu programın içerisinde bizim YP mevduatları hangi orana götürmek istediğimiz de önemli. Yani o 2000'lerin başında işte 2000 ile 2005, 2010 arası yerlere mi, yani 40'ın altında 35'lere falan mı götüreceğiz? Yoksa hani önce KKM'yi çözdükten sonra yol üstünde bakalım. Zaten KKM'de kalanlar büyük ihtimalle zaten YP şeyi olanlar, tasarrufu olanlar. Yani zor süreçler gerçekten ama çok büyük sabırlı olunması lazım. Son cümlem, yani bu programda bizi, yani bu programa sarılmamız lazım. Hem ekonomi yönetimine hem Merkez Bankası'na.
Hı hı.
Bu programda çalışmazsa zaten bizim yani bu yüksek çift tane enflasyondan, bu rahatsız edici enflasyonda kolay kolay kurtulma şansımız olduğunu da düşünmüyorum.
Evet. Onun için hani radikalleşmek gerekiyorsa radikalleşmesi bizlerin, yani özellikle beyaz yakanın, mavi yakanın zararına da olsa bir noktada kabul etmemiz lazım.
Aynen.
Çünkü hani enflasyon şeyinden, belasından bir şekilde ülkenin sıyrılması lazım.
Aynen.
Bir sene, iki sene zorluk çekersiniz. Üçüncü, dördüncü senede rahatlamaya başlarsınız. Ondan sonra doğru politikalarla çok daha hızlı yol alıp hani oradaki yaraları diyelim telafi etmek belki daha kolay olur.
Ben bu ülkede %5 mevduat faizi hatırlıyorum. Yani herhangi bir müşteriyle konuştuğumuzda, yatırımcıyla konuştuğumuzda yani %5'te ne ki, alternatif başka birçok yerde paramı değerlendiririm diye bana anlatıyordu. Yani %5'ler gördük, gerçekten gördüm.
Hı hı.
Yani birçok insana belki çok komik geliyor olabilir şimdi dinlerken. Ama yani şimdi bugünkü mevduat faizi ciddi rakamlar.
Bugün FED faizi %5'in üzerinde.
<laughs> Aynen öyle.
Orkun şimdi hiç bunları <laughs> bizim ülkemizden çıkalım da.
Yani ciddi rakamlar evet ama işte insanlar biliyorsun yani daha böyle hissettikleri enflasyonla falan karşılaştırıyorlar, ediyorlar, bakıyorlar. O yüzden mevduat faizini ben böyle işin ortasına koyuyorum. Peki özetle Merkez Bankası'nın bu tahminine kıyasla sizin kafanızda çalıştığınız yerlerdeki enflasyon, o aradaki makas birazcık daha daraldı mı? Yoksa siz de daha safe tarafta mısınız?
Aslında şöyle söyleyeyim. Biz biraz yukarıya koymuştuk zaten yıl sonu için enflasyon hedefimizi.
Hı hı.
Hatırlarsan geçtiğimiz Ağustos ayında. O zaman 44'leri konuşuyorduk. 44, 44,5 gibi şey rakamla konuşuyorduk. Hala biz oradayız. Biz çok fazla hedefi değiştirmemize gerek kalmadı.
Aynen.
Çünkü biraz daha yukarıda gitti dediğim gibi rakam. Ben oralarda tamamlanacağını hali hazırda düşünüyorum enflasyonun. Evet, tabii şunu da göz ardı etmiyorum. Daha aşağıya inebilir mi? Şöyle inebilir. Bu son çeyrek, 2023'ün son çeyreği beni umutlandırdı. Neden? Orada ciddi bir aslında bir insanlarda bir dur geldi insanlara. Bir konut fiyatları bir şey yaptı, otomobil piyasasındaki problemler çözüldü. Ondan sonra öyle bir yavaşlama oldu. İşte alım satımlarda bir yavaşlama oldu. Bir o Ocak zamlarına kadar bir piyasada kurun da stabil gitmesiyle beraber bir rahatlamayı gördüm. Şimdi bu aynı dönem önümüzdeki 3 ay içerisinde de olabilir. Eğer bu çok güçlü şekilde hissedilirse, özellikle kuru insanların kafasından atması, yani evet tamam artık ya dolar çok da hızlı artmayacak. Bunun çok da hızlı artmaması için de birçok gerekçe var. Yabancı işte geliyor. Ondan sonra artık işte TL mevduatların getirisi çok güzel. İnsanlar ceplerindeki dolarları işte TL mevduatlarla değiştirmeye, takas etmeye, TL varlıklara geçmeye başladılar. Ama bu insanlar ona geçerken sokakta da çıkıp harcama yapmama eğilimine yavaş yavaş geçmiyor.
Aynen.
Ha, bunlar oluşmaya başlayabilir. O zaman işte bu bana sorarsan önümüzdeki ilk 3 ay çok önemli.
Evet, kısa vade çok önemli.
Ben burada o değişimi görürsem ki hani inşallah olur bu tarzda bir şey. Çünkü bu bizi daha hızlı o 40'lara doğru getirecektir. O zaman hedefi değiştirecek patikayı görürsem o altyapıda biz de o. Ama işte beni Temmuz korkutuyor dediğim gibi. Şu şey zamları korkutuyor. Elektrik, doğalgaz bunlar olacak mı? Bunların etkileri nasıl olacak? Kimleri etkileyecek o taraf. Bütçe disipliniyle ilgili sıkıntılar olur mu acaba? İşte bütçe harcamalarına nasıl şey alacağız, kontrol altına alacağız gibi konular var benim kafamda. Bir yabancı sermaye ne kadar gelecek? Çünkü yabancı sermaye ülkemize getirecek başka Başka kısıtlar da var yani. Şimdi hani gelecek almak istediği ürünlerin fiyatları olması gerektiği yerde mi? O ürünleri alsa bundan para kazanacaklar mı? Çünkü fiyat tutarsızlığı yüzünden. Artı ülkeye giriş çıkışları, o serbestlik, o serbestliğin üzerindeki hukuksal olarak tanınan haklar yeterli mi gibi şeyler de var. Bunlar üzerine de bu 3 ay içerisinde işte buradaki bakış açısı, buradaki yapılacaklar da önemli bence gelecek olay açısından. Bir de bir konu daha var. Belki yurt dışını konuşacağız. Yurt dışında da faizler öyle çok, özellikle Amerika tarafında aşağıya gelmeme direncini gösteriyor. Hani ilk konuşan biz hep yılın ikinci yarısı faizler inecek. Evet, hala yılın ikinci yarısı faiz inecek ama hem faizin inme
Hızı
hızı hem de faizin ineceği zaman ikinci yarı yılın da sonlarına doğru gidiyor bir taraftan da onu da görüyoruz.
gidiyor.
Çünkü enflasyondaki katılık Türkiye'ye has bir durum olmadığını, bunun ekonomisi, aktivitesi canlı olan, talebi güçlü olan ülkelerde hani onu kısmanın, onu yavaşlatmanın o kadar da kolay olmadığını bence anlatıyor yurt dışındaki süreçte.